Hocam kurs ne zaman bitiyor? Mart'ta mı bitiyor?
Mart'ın 15'inde 16'sında bitiyor. Evet, şimdi video çekiyor değil mi? Aynen çekiyormuş. Şimdi arkadaşlar index ASP bizim web sitemiz sayfamız. Bunu kapatalım. Burada zaten duruyor. Üzerine gelip bir kere tıklarsanız yine sayfanıza ulaşabilirsiniz. Zaten şurada okul klasörümüz var. Şimdi biz yeni bir sayfa oluşturacağız ASP. File new'e geliyoruz. ASP Visual Basic Script yapıyoruz. ASP.NET değil. Bunu seçiyoruz. Create diyoruz arkadaşlar. Bakın isimsiz 3 yapmış. Biz bunu save diyerek yönetici diyorum ben buna. Yönetici sayfamız. Yani admin de diyebilirsiniz. Türkçe yazalım değil mi? Yani admin niye yazıyoruz? K yapısına tıklıyoruz. Bakın burada yönetici ASP. Şu anda tahtada yazdıklarım işte bu. Başka bir şey değil. Bir de ne yapıyoruz? Windows panelinden arkadaşlar database, bakın şurada paneller burada. Bu CSS paneliydi. Bu dosya paneli. Bir de ne aktif edeceğiz? Database aktif ediyoruz arkadaşlar. Burada 3 tane başlık var. Bunların üçünü kullanacağız. Şunu biraz daha aşağı indirebiliriz. Şöyle. Şimdi bağlantı yapmak için arkadaşlar database'de bakın diyor ki şu anda Dynamic Data on this page oluşturmadık. Oluşturmanız lazım diyor. Bak şu basamakları yapacaksın diyor. Tamam. Bu basamaklar okeylenecek. Ve bağlanmış olacak diyor. Dördüncü basamakta ise bağlanmış olacak. Şurada arkadaşlar bağlantıyı yapabilmek için bir ne var? Kısım var. Gördük mü? Geldi mi? Burada custom değil, Data source name DSN'i seçiyoruz. Yani kaynağın ismini ve yerini belirleyeceğiz buradan. Şu oka tıklıyoruz database paneline, data source name'e tıklıyoruz. Bakın diyor ki arkadaşlar bağlanacağınız dosyanın ismini yazın diyor. Yani veri tabanı ismi bu. Yani connection bağlantı ismi, isim vereceğiz buraya. Ne verelim? Okul verelim yine. Tamam mı? Her yere okul yazdık yani buraya kadar. Diyor ki okulu diyor, okul veri tabanı burada var mı arkadaşlar? Yok. Yani bizim okul veri tabanımız neyin içindeydi? Okulun isminde, okulun içinde okuldu değil mi? Daha bağlamadık. İsmini verdim şu anda. Burada okulu görebiliyor muyuz? Yok. Okulu ne yapmamız lazım? Eklememiz lazım. O yüzden geliyoruz buraya define kısmına arkadaşlar. Define yani veri tabanını kaynağına ekleyeceğiz buraya. Define kısmına geliyoruz. Sistem DSN seçiyoruz arkadaşlar.
Ekleye tıklıyoruz buradan. Bakın eski yaptıklarımız çalışmalar burada benim yaptığım. Ekleye tıklıyoruz. Burada diyor ki ne tür dosya ekleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın burada bir ton dosya tipi var. SQL var. <coughs> Microsoft Excel var. Biz ne ekliyoruz? Bizim uzantımız neydi? ACCDB. Bakalım ACCDB var mı? Var değil mi? Access Database'i seçiyoruz buradan. Bakın Access'in bir yukarıda olanı var. MDB. Bu eski versiyonu. Biz buradan Access MDB hem de ACCDB'yi destekleyen kısmını seçiyoruz. Sonra tıklıyorum arkadaşlar. Burada yine isim verin diyor. Yine okul ismini veriyorum. Okul. Siz sitenizin ismini ne verdiyseniz onu da verebilirsiniz buraya. Sonra veri tabanını diyor, seç diyor. Seçe tıklıyoruz. Bakın hemen direkt bizim wwwroot'un içindeki klasör çıktı. Gördünüz mü? Okul ACCB'yi seçtim. Tamam tıklıyorum. Bir dakika, en baştan tekrar göstereyim. Şuraya geliyoruz. Data source name'e tıklıyoruz. Burada isim veriyoruz. Connection name diyor. İsim okul verdim. Burada bizim veri tabanı olmadığı için ne yapıyoruz? Define'e tıklıyoruz. Define'dan sistem DSN'e tıklıyoruz. Ekleye tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bizim dosya tipimiz var. ACCDB. Son diyoruz. Buraya da yine veri kaynağı ismini yazın diyor. Okul. İsim yazmak zorundasınız. Açıklamaya yazmanıza gerek yok. Seçi tıklıyoruz. Okulu seçip bizim veri tabanımızı, yani şu klasörün içindekini, şunu seçiyoruz. Tamam diyoruz. Burada arkadaşlar. Burada da tamam diyoruz. Bakın okulu ekledi mi? Ekledi değil mi? Buna da tamam diyoruz. Bakın okulu arkadaşlar data source name'in içinden burada okulu buluyoruz. Önceden burada okul var mıydı? Yoktu. Data source name'den kaynağını bulduk. Sonra bir test edelim. Bakalım kaynak doğru mu? Teste tıklıyorum. Bak diyor ki connection was made successful. Yani bağlantı sorunsuz, başarılı. Tamam diyoruz. Ve OK tuşuna bastığımızda arkadaşlar bakın veri tabanı buraya geliyor. Gördünüz mü? Yönetici tablosu. Şimdi buradan sonra işlemleri yapacağız. Bunu bir kere yaptıktan sonra daha oluşturduğumuz diğer sayfaları yapmamız gerek yok. Bakın File, New diyorum. Create diyorum. Bakın gördünüz mü? Database kısmında okul yine var. Yani tekrar database'i tanımlamamıza gerek yok. Yeni sayfa oluşturuyoruz ya. File save diyelim. Yönetici Doğru sayfası. Kaydet dedim. Bakın yönetici doğru ASP sayfası burada. Database'i tekrar tanımlamış mıyım?
Evet. Otomatik.
Otomatik tanımlıyor zaten. Bir sayfayı bir kere tanımla. Ondan sonra tanımlamana gerek yok. Şimdi